Merhabalar dostlar. Balkonumdan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Balkonumda şöyle kısa bir gezinti yapalım diye istedim. Bakın şurada sapladığım bir sukulentim vardı. Dalı kırılmıştı. Bana sürpriz yaptı. Çok güzel bir çiçek açmış. Şöyle bunların çiçeklerini keseceğim. Burada Arzem yavru vermeye devam ediyor. Yaz sıcaklarında biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Burada özel tip sukulentlerim var. Bu ara havalar sıcak olduğu için sulama yapmıyorum ama dün hava biraz serin olduğu için ufaktan balkonu yıkarken uzaktan böyle bir yaprakları da yıkansın diye su serptim. Bakın şunun güzelliğine. Bill Gates, Undulata, Victor. Bu da özel bir türüm. Suyon Variegata. Sukulentlerinizi kesmekten korkmayın arkadaşlar. Bakın bu kargoda gelirken her tarafı paramparça olmuş, dağılmıştı. Ve bu şuralarda hiç yaprak kalmamıştı ve yapraklarını tamamladı. Uygun koşullarda saklarsanız yapraktan bile bebek verebiliyor. Şurada kalp sukulentlerim var. Şöyle görüntü alayım. Alanımız dar olduğu için zor koşullarda yetiştiriyoruz. Bakın Lovely Rose'un, şuna bakar mısınız şu görüntüye? Kellesini almıştım. Yapraktan 3 tane bebek vermiş. Şurada bir bebeği var. Kelle kısmından da 3 tane. Çok güzel bir görüntü değil mi sizce de? Luella. Bunun da kellesini aldım. Luella Variegata. Burada da yine özel türlerim. Luella Variegata. Arkada Beyoncé'lerim var. Beyoncé'nin biri eridi gibi sanki. En arkaya aldım. Bakalım sorununu çok anlayamadım ama takipteyim. Şöyle Variegata tırtıllarım var. Şöyle üstlerde kellesini aldıklarım var. Kalp kalbe karşım var.
Yani kelle almaktan kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Bakın. Orada biraz daha serin olduğu için orada saklıyorum. Şu şekilde her taraftan bebek. Bunlar çünkü pahalı türler ve dolu dolu saksı olunca da çok güzel oluyor. Bakın annesini göstereceğim size. Annesi aşağıda saksında. Şu şekilde. Yani demek istediğim, kelle almaktan asla korkmayın. Temiz bir bıçak ya da makasla kellesini alın bitkinizin. Bakın bu da aprikot variegata. Kargoda gelirken biraz boyu uzamıştı karanlık bir ortamda geldiği için. Bunun da kellesini aldım. Bunlar yani özel türler, çok da ucuz türler değil. O yüzden kellesini alırsanız, eğer bir de satış yapıyorsanız zaten daha fazla bitkiniz olacaktır. Ya da tek bitkidense dolu dolu saksının olması çok daha güzel duruyor. Böyle şöyle ineyim. Şu şekilde. Ellen, yani bunların yapraklarını aldım ben geldiğimde. Birkaç ay oldu aldığım zaten. Bakar mısınız? Ayrı bir saksıya almam lazım hepsini. Şurada yılan kaktüsüm var. Bu taraftan rüzgar gülüm dönüyor. Yani bitki besleme işi sabır isteyen bir iş, emek isteyen, maddiyat isteyen bir yer, maddiyat isteyen bir iş biraz da, ama çok da maliyetli diyebilir miyiz? Biraz maliyeti var ama uygun koşullarda bakıldığında, yani seviyorsak eğer bir şekilde halledebiliyoruz zaten. Bakın şurada kaktüsüm de yavru vermek üzere. İlla pahalı, yani bitki seviyoruz, illa pahalı türleri almak zorunda değiliz tabii ki ama bu işe başlayınca da hani şu türden de olsun, bu türden de olsun istiyoruz ama yerli türleri yetiştirmek de çok zevkli bence. Bence bitki bakmak çok zevkli bir iş. Şu şekilde. Da çiçek vermek üzere. Şurada uykuya geçiyor bu da.
Şimdi ben sardunyaları çok seviyorum. İlk başta benim sadece sardunyalarım vardı. Daha sonra işte pandemiye doğru doğum günümde oğlumun bana bir kaktüs almasıyla böyle bir merak başladı. Aldıkça da hani şu türde olsun, az önce de söylediğim gibi hani şundan da olsun, ama ben bitkiyi çok büyük şekilde almayı sevmiyorum. Hem hani maliyet olarak da küçük bitki daha uyguna geliyor. Hem de o bitkinin büyüdüğünü görmek benim çok hoşuma gidiyor. Hani kendi büyüttüğüm, kendi sevgimi vererek büyüttüğüm bitki daha güzel geliyor bana, o bitkinin büyüdüğünü görmek. Evet, söz konusu olan kaktüs bu. Oğlum bana şu kaktüsümü bu kadardı aldığımda, arkadaşıyla almış, doğum günümde getirmişti. Yani 4 yaşında falan bu kaktüsüm büyüdü ve kendi ağırlığını kaldıramayacak duruma gelince ben bunu kestim. Bakın 6 tane yavrusu burada var ve arka tarafta da yavruları var. Şu da bu kaktüsümün parçası. Bu da 3 parçaya böldüm ben bu kaktüsümü. Şöyle bakın, orta kısmından da 1, 2, 3 bir sürü yavru verdi. Bunu da bir ay önce kellesini alayım dedim ve her taraftan bebek vermeye başladı. Eğer kaktüs besliyorsanız kaktüslerinizi kesin hiç korkmadan. Hem daha güzel görünüyorlar. Şu şekilde. Bunların kellesini aldım. Kübit. Bu da her kestikten sonra her taraftan bebek vermeye başladı. Şurada kamp ateşlerim var. Bunun da kellesini aldım. Şöyle özel türlerim var. Şurada pink donnam var. Bakın yani dediğim gibi hiç korkmayın. Eğer daha fazla bitkiniz olsun istiyorsanız bakın küçük bebekleri var burada. Şurada yeni çiçeklenen sukulentlerim var.
Bu kaktüsümden ben vazgeçmiştim. Arka balkonda da benim bitkilerim var. Arka balkona koydum. Yağmur suyunu aldı, soğuğu hissetti. Ve şimdi 4 tane, hatta daha fazla çiçek verecek bakın. Bunlar çiçek tomurcukları. Şöyle. Her türden var. Bildiğiniz pilav tenceresi, gelinimin bana verdiği, abla sen değerlendirdiği pilav tenceresini biz aranjman saksısı olarak kullanıyoruz. Şöyle yeni aldığım leş kaktüslerim hafif kökten çürüme yaptı gibi su vermiştim. O yüzden köklerini çıkardım. Tekrar dikeceğim. Bu da benim leş kaktüsüm. Bu güneş aldığı için mor renge büründü. Bu tohum kesesi çıkardı. O yüzden korumaya aldım, tohumların etrafa saçılmaması için. Tohum kesesi nasıl oluyor? Küçük bir şekilde çıkıyor. Daha sonra olgunlaşıyor ve şöyle bir kese oluşuyor. Bu iyice olgunlaştıkça açılıp onu da korumaya alacağım. Tohumlarını ekebiliyorsunuz ve bir sürü leş kaktüsünüz oluyor. Arkaya doğru şöyle kısa bir görüntü alacağım. Orada kaktüslerim var. Kellesini aldığım bitkilerim var. Ama yer olmayınca çekim bile bayağı bir sıkıntı. Gene pandemi döneminden önce aldığım benim para ağacım var. Küçücük bir fidandı. Şu kadar çıktı. Şu kadar. Ama şimdi koskocaman oldu. Ve arkada da bir sürü bebeği var. Arkada dediğim arka balkonumda yetiştirdiğim. Şurada. Şu yukarıda bebek ver diye gösterdiğim sukulentim vardı. Onun tepesi. Burada morgansım var. Hafif sanki renk değişikliği var ama mantar yönünden ilaçlamasını yaptım. Mantara benzettim ama bakalım, takip edeceğiz. Daha yeni ilaçlamalarımı yaptım. Burada sudaki telgraf çiçeklerim var. Onları daha saksıya geçiremedim ve arka tarafta kellesini aldığım pink donlam, kübidim. Bakın burada büyük bir saksıya aldım. Onları da çiçek veriyor. Şöyle güzel bir şekilde gösterebilirsem. Ortada morgansım var. Arkada droplu bir türüm var. <clears throat> Droplu'nun yavruları bakın. Raindrops. Kelle aldıklarımın saksıları, bunların hepsi bir sürü bebek verdiği için artık anneleri buradan ayırdım. Thriller Pearl. Burada yine köklendirmeye çalıştığım bitkilerim var. Arka tarafta annesini gördük bunun zaten. Tombik sukulentlerim. <clears throat> Burada geçen yıl çürüyen bir sukulentim vardı. Lotus. Onu kurtardım. Yan taraftan kesip bakıp tarçınladım. Ve bir sürü bebek verdi. Bu şekilde biraz bakımla, ilgiyle bitkilerimizi de kurtarabiliyoruz. Burada aynamlarım var. Çizgili aynam. Gakko'da diyebiliriz. Balkonum da güney balkon cephesine baktığı için çok güzel yavru veriyorlar. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Krispatım. Aslında bunların da bebeklerini almayı düşünüyorum ama kıyamıyorum. Bakalım, belki bir de yerim dar, yerim yok. O yüzden çok da şey yapamıyorum. Bu yeni aldım. Üzerinde çiçekleri yok ama tabii benim balkonumda güneşi gördükçe şuradan da yeni sarı çiçekler geliyor. Kırmızı dikenler tacım. Şunu göstermem lazım. Kalp. Bakın. Kalp çıkardı benim kaktüsüm. Madiban. Bu sukulentimde çiçek verdi. Hani çiçeklerini merak ediyorum. O yüzden kesmedim. Çok güzel bir çiçeği var. Pinklerim. Geçen yıl aldığımda şu küçücük yavru kadardı ve böyle kocaman oldu arkadaşlar. Bu tür yapraktan da bebek veriyor bakın.
Yapraktan bebeğim. Ve çok seviliyor tür. Mont Blanc Linguas'ım. Bu da geçen yıl mantar hastalığı oldu. Bu yıl o yüzden ilaçlamalarını düzenli yaptım. Alttan iki tane bebek veriyor. Hani küçücük iki dal kalmıştı ama ben onu kurtardım çok şükür. İnşallah yaz sıcaklarında da kaybetmeyiz bakalım. Şöyle biraz antarisim. Şöyle pembiş sevimli bir türüm var. Bu da çok güzel. Heart Delight'ım var. Bu da bayağı boynunu uzattı ama kesmeyeceğim. Alttan kuruyan yapraklarını alıyoruz. Mebinalarım. Şöyle ayrımlarım var. Şöyle güzel bir kızım var. Rainbow'um. Bu da sıcaktan bir baktım dün kökü gitmiş. İnşallah kök çürümesi olmaz bakalım. Sulamadım ama. Piredim. Bu da aynı şekilde kökleri kurumuştu. Onu da aldım. Şu şekilde. Tombiklerim. Kellesini aldım bunun da. Anne rainbow'larım bunlar da. Dusty Rose. Bunun da bebeği var şurada. Ve alttan da şuradan da bir bebek geliyor gibi. Albert'im, köpek frostlarım bir sürü bebek verdi. Aslında bunların kellesini de alsam yeridir ama saksım yerim kalmadı artık. Firetlerim. Bunların hepsini tek kök almıştım arkadaşlar. Hepsi artınca tabii balkonda da yer kalmadı. Pendensim küçücük bir dal şeklinde almıştım ve kocaman bir saksı oldu. Askılı saksıya almam lazım. Aslında çiçek versin çok istiyordum ama henüz çiçekleri gelmedi. Ayı patisi de yine aynı şekilde bir dal olarak almıştım. Ben hani hobi olarak besliyorum çalıştığım için. Hafta sonu anca ilgilenebiliyorum ya da akşamları ilgilenebiliyorum. Bunların hepsini birer dal almıştım ama bayağı büyük saksılarını doldurdular ve gerçekten Çaba sarf ederek büyütüyoruz ve sevgiyle büyütüyoruz. Sevgi yoksa zaten bu iş olmaz. Bunları da sardunyaları çok severim demiştim. Çok güzel açtılar. Yani aldığımda bunlar çok kötü bir durumdalardı. Ben hani zincir marketlerde çiçek görünce ölmesine izin vermiyorum. Üzülüyorum çünkü kurutup atılabiliyor. O yüzden alıp topraklarını değişip bakınca gerçekten bitkinin formu, şekli çok değişiyor. Burada bir tane zeytinim var. Bu da çok güzel oldu. Şöyle ceylan gözlerim var. Karanfil. Bunu da gene zincir marketlerden güneşin karşısına koymuşlardı. Oradan kurtardım. Kokusunu gönderebilsem keşke. Şurada dikenler tacının büyüğü. Bunun çiçekleri muhteşem. Yapay çiçek gibi duruyor sanki. Bakar mısınız? Ve yeni çiçek açmaya başlıyor. Muhteşem çiçekleri var. Süper bu. Bu köşeden yavru verdi ve yavru anneyi geçti. Şöyle göstereyim. Yapraktan da bebeklerimiz var. Japon gülüm. Bu da açınca çok güzel oluyor. Şu an şu açmak üzere. Bu geçmiş artık. Bu da ceylan gözüm. Yaprak güzellerim ve diğer sardunya. Şöyle. Çiçek sevgisi gerçekten çok güzel bir sevgi ve çok güzel bir uğraş. Hepimiz zaten sevmesek bu işle uğraşamayız. Şurada bir çiçek var. Bu da az önce gösterdiğim süper çiçekleri atmaya kıyamıyorum.
Tüm çiçek sever dostlarıma selam ve sevgilerimi gönderiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çiçekleriniz bol olsun. Sevgiyle bakın, sevgiyle kalın. Hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum tekrar. Hoşça kalın.